Herkese merhaba arkadaşlar. Instagram'dan e, soru cevap videosu yapacağımı ve soru sormanızı istedim işimle ve benimle alakalı ve sorduğunuz sorulara şimdi cevap vereceğim seri bir şekilde. Yaşın kaç? yirmi üç yaşındayım. Ee, yirmi dörde gireceğim. Çok üzücü. on dokuzundan sonrasını hatırlamıyorum zaten. Neyse. Ee, dükkanına gelsem seninle bir kahve eşliğinde biraz sohbet edebilir miyiz? Bunu yani yazmaya da bilirdim ama cevaplamak istedim. Arkadaşlar ben randevu kızı değilim. Yani işimde gücümde burada takılıyorum. Ee, yani işimi yapmaya çalışıyorum. Yani tabii ki de işim dahilinde oturup muhabbet ettiğim oluyor da yani sırf hani muhabbet etmek için dükkanıma gelip çay kahve eşliğinde muhabbet falan filan yok. Öyle bir şey yok. Üzgünüm. Ee, en sevdiğim renk zaten e, Instagram'da birazcık beni stalklarsanız moru en se-, yani morun en çok sevdiğim renk olduğunu görürsünüz. Bir diğer soru, dövmecilerin e, ortalama aylık kazandığı para nedir? Bu çok değişken bir soru. Yani söylemeli miyim bilmiyorum ama hani, e, e, işin kalitesine göre, bu işteki deneyimimize göre bu değişiklik gösterebiliyor. E, ve dönem dönem de değişiyor. Yani, e, özel sektörde, e, her işte olduğu gibi bu işte de, e, belli bir e, gelir söz konusu değil. Yani çalışırsak var. Yani herhangi bir, e, rahatsızlığımızda, işte herhangi bir sıkıntımızda çalışamadığımızda paramız yok. Öyle bir durum var yani. E, ama, e, ortalamaya vurdurursak işi, e, üç diyelim. Yani hani aylık üç bin lira falan. Hani kış dönemi çalışamadığımız zamanlar oluyor. E, yaz dönemi çok çalıştığımız zamanlar oluyor. Birbirini fitliyor birazcık. O şekilde yani aylık üç bin, e, sabit geliri var. Ama bu işten gerçekten, e, bu iş için, e, çok böyle emek sarf etmiş insanlar, hmm, on bin kazanıyordur, yirmi bin. Yani şu an Türkiye'nin sayılı dövmecilerinin, e, kazancının ben aylık, e, otuz bin, kırk bin olduğunu falan düşünüyorum. Ama benim şu anki, e, kazancım mı hani söyleyecek olursam üç bin diyebiliriz. Hani net bir şey yok dediğim gibi. Abla geçici dövme ne kadardan başlıyor? Bu soru sanırım o soruların arasına karıştı, bilmiyorum. <laughs> Bunu normalde sorun arkadaşlar. Soru sorun dediğimde sormayın yani. Evet, e, Çağla var. <laughs> Bir tane kız kardeş. E, beni seviyor musun? Demiş. Evet, seni çok seviyorum. Dövme yapmaya başka bir şehre gelir misin diye sorulmuş. Evet, bununla ilgili daha dün Instagram'da bir paylaşım yaptım. Minivan almayı düşünüyorum arkadaşlar ve içini dövme stüdyosu olarak, e, döşeyeceğim. Yani öyle bir planım var. Herhangi bir şehre sabit kalmadan işte yeni insanlar tanımak, yeni yerler görmek e, gibi bir sürü fikrim var bu, bu paketin içinde. E, eğer bunu başarabilirsem, yani şu an için e, düşündüğüm tek şey bu. Yani para biriktirmeye çalışıyorum bunun için. Eğer öyle olursa e, her şehre e, gitme fırsatım olacak. Yani tabii gitmeden önce e, randevusunu ayarlayıp işte e, bir şekilde bunu garantileyip sonrasında gidip e, dövme yapma fırsatım olacak. Yani dövmeciniz ayağınıza geliyor gibi bir şey ama yapabilirsem tabii. Tamam, bu kadar da arkadaşlar. Merak ettiğiniz şeylerin az çok cevabını verdim diye düşünüyorum. Ee, bunun gibi videolar çekmemi isterseniz yine e, videoların altına yazarsanız bunları not edip ona göre videolara devam edeceğim. Umarım soru cevap videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.